Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Ramazan yaklaşıyor arkadaşlar. Ve Ramazan pidesi ne kadar olacak? Bugün belli oldu arkadaşlar. Ramazan'ın olmazsa olmazı Ramazan pidesinin fiyatı arkadaşlar. İstanbul, Ankara, Antalya'da 250 gram Ramazan pidesi arkadaşlar 15 liradan satılacak. Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı açıkladı arkadaşlar bugün. Detaylar videomuzda, takipte kalın. Şimdiden hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Sizlerin şehirlerinde pidenin fiyatını yorumlarda belirtirseniz onu da videolarız arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.